Merhabalar, ben Marilla. Programıma hoş geldiniz. Bu hafta yepyeni bir içerikle karşınızdayız. Günün konusu ise filmler ve mücevherler. İlk filmimiz Ocean's Eight. Tümü kadın karakterlerden oluşan Ocean's Eight'teki Cartier'in başarılı tasarımcılarından Toussaint'a ait bu gerdanlığın hikayesi aslında biraz eskiye dayanıyor. bin dokuz yüz otuz birli yıllarda Hintli bir prens için yapılan gerdanlık aslında beş yüz karat civarlarında. Fakat günümüzde, yani iki bin sekiz yılında Ocean's Eight çekildiği zaman Anne Hathaway'in başrolünü oynadığı filmde kolyenin Anne Hathaway'in gerdanına göre tekrar yeniden Cartier arşivlerinden çıkartılıp tasarlandığı biliniyor. Gerçek ölçülerine de maalesef sadık kalınamadı. Fakat hala değeri paha biçilemez bir ölçüde ve yüz otuz beş nokta yirmi beş karat. Eğer Cartier'in bin dokuz yüz otuz bir yılında Hintli Prens için yaptığı tasarım hala mevcutta olsaydı değeri yaklaşık yüz elli milyon dolar olacaktı. Ocean's Eight'te aslında çok fazla ismi duyulmasa da Türkiye'nin başarılı mücevher markalarından bir isim daha var. O da Sevan Bıçakçı. Sevan Bıçakçı'nın kolyeleri de filmin bir diğer oyuncularından Cate Blanchett'ın boynunda soygunu planladıkları andaki kolyelerden bir. Bu bilgiyi de vermeden geçmek istemedim tabii ki de. Cartier'in bu eşsiz tasarımından, e, bahsederken şöyle bir cümleyle karşılaştım. Bunu gerçekten vurgulamak istiyorum. Sizlerin de bilmesini istiyorum. Çünkü tasarımcının bir cümlesi bu da. New York Times'ın bile kapaklarını süsleyen bir cümleydi bu aslında. Bir hayalin harikulade bir şekilde gerçeğe dönüşmesi. Filmin konusundan da çok kısa bahsedecek olursak eğer, Las Vegas'ta geçen bir soygundan bahsediliyor. Soygundaki ana parça da tabii ki de Cartier'in muazzam tasarımı olan Toussaint kolyesi. Mücevherleri konuşacaksak eğer ve filmlerden bahsedeceksek eğer tabii ki de The Great Gatsby'den bahsetmeden olmazdı. iki bin on üç yılında çekilen The Great Gatsby'nin marka sponsoru Tiffany and Co oldu. Oscar'a aday olmuş ve ödül almış film için söylenecek tabii ki de pek çok söz var. Fakat biz sadece mücevherlerinden bahsedeceğiz. Mücevher severleri tutkuyla ekrana bağlayacak şahane bir film. İlk olarak Daisy karakterinin muazzam taçından bahsedeceğim. Arkadaşlar size zaten burada bir yerlere koyacaklar görselini. yirmi beş karat üzerinde bir eser. Tahmini değeri yaklaşık iki yüz bin dolar civarlarında. Tacı hatta ucundaki kısmı çıkartıp kolye ve broş olarak da takmanız mümkünmüş. Bunu Tiffany and Co açıklamıştı. Tiffany and Co'nun pek çok ürününe burada rastlıyoruz. Fakat filmin içerisindeki başlıca üç dört tane mücevherden bahsedecek olursak birincisini taç olarak belirttik.
İkincisine de papatya yani daisy desenli bir inci şahmeran, yaklaşık değeri elli milyon dolar üzeri olarak açıklandı. Bir diğeri ise onyx taşlı yüzük, değeri de yaklaşık yirmi bin dolar olarak hesaplanıyor. Ve son olarak da yaklaşık elli karat diyebiliriz bunun için. Aquamarine, maviye yakın tonlarda oluşan bir taştır kendisi. Küpe ve kolye ucundan bahsedebiliriz. Onun değeri ise yaklaşık yüz seksen bin dolar. Mücevherlerle ünlü bir diğer dizimiz ise The Bridgerton. İngiliz kraliyet ailesinin geçmiş dönemdeki yaşantısından ve Londra'nın sosyete bekar kızlarından bahseden bu dizide birbirinden farklı dönem mücevherleriyle karşılaşıyoruz. Phoebe Dynevor ve Jean Page'in başrollerini aldığı bu dizi on bölümlük bir mini dizi tadındaydı. Fakat Netflix geçtiğimiz günlerde dizinin ikinci sezonun çekileceğini de söyledi. Dizinin kostüm tasarımcısının yanı sıra mücevher tasarımcısı da oldukça yankı uyandırdı. Dizinin mücevher tasarımcısı Lorenzo Mangiante kendisi bir mücevher ekibi oluşturdu ve İngiltere'den, Amerika'dan, Avrupa'nın başka bölgelerinden tasarımları alarak Swarovski taşlarla beraber muazzam eserler ortaya koydu. Daphne Bridgerton ve diğer kadın karakterlerinin hepsinin kullandığı mücevherlerde birbirinden farklı renkler var. Çünkü balolara katılan kadınların hepsi kostümlerine uygun, kıyafetlerine uygun, o tasarımlara uygun farklı renklerde mücevherler kullanıyorlardı. Lorenzo Mangianti'nin burada kostümlerle beraber şaheserler yarattığını zaten diziyi izlediğinizde göreceksiniz. Dizinin başrol oyuncusu Daphne Bridgerton sekiz tane baloya katılıyor ve sekiz baloda da birbirinden gösterişli pek çok İngiliz dönem mücevherlerini kullanılıyor. Bunlardan bir tanesi kraliyet ailelerinin yanına giderken takılan bir taç yine aynı şekilde ve bir tane de kolye. Bunların karat bilgileri maalesef yok. Neden yok? Çünkü e, ürünler Swarovski taşlarla yapıldı. Gerçek taş denmesi buna çok doğru olmaz. Parıltılı yine aynı derecede, yüksek kalitede atom taş ya da zirkon taş diye geçen taşlardan değil, biraz daha bunların üstünde gerçek pırlanta olmayan taşlarla yapıldı. Fakat bunun böyle olmasının hiçbir önemi yok. Yine hepsinin birbirinden değerli. Ve gelelim bir sonraki filmimize. Filmimizin ismi Gentleman Prefers Blonde. Beyler doğru mu bilmiyorum ama Marilyn Monroe'nun güzelliği karşısında gerçekten etkilenmemek imkansız gibi bir şey. Marilyn Monroe'nun başrolünü oynadığı filmde en çok konuşulan kolyelerden biri Fancy Yellow dediğimiz sarı bir kolye. Bu kolyenin ismi Moon of Baroda. Burada görüyorsunuz.
Yellow Fancy Color dediğimiz sarı pırlantalı ürün Christie's'de açık arttırmaya çıkarıldı ve yedi yüz elli milyon dolar değer biçildi. Fakat alıcısının olup olmadığı ya da satılıp satılmadığı ile ilgili herhangi bir bilgi verilmedi. Filmde pek çok mücevher var. Hepsi birbirinden farklı tasarımcılara ait. Yalnız filmle ilgili şöyle bir şey söylemek gerekir. Marilyn Monroe filmde mücevher tasarımcısı Harry Winston'a Talk to me about Diamond dediği bu filmle beraber mücevherlere olan tutkusuyla ihtişamına kapılmış olsa gerek pırlantalar üzerine şarkı bile besteledi. Şarkının ismi Diamonds Are Your Best Friend. Sizce doğru mu? Yorumlarda belirtin lütfen. Ve gelelim bir diğer filmimize ve son filmimize, Diana. Lady Diana'yı anlatan mücevher markası Chopard'ın sponsor olduğu bu filmde birbirinden ihtişamlı bir diğer mücevherleri tabii ki de görüyoruz. Diana'nın başrol karakterini canlandıran Avustralyalı aktris Naomi Watts, Diana'ya benzerliğiyle gerçekten herkesi hayrete düşürmüştü. Konu Lady Diana olunca birbirinden farklı mücevherlerin yanı sıra inciler ve safir kolyeler ön planda tabii ki. Lady Diana gerçek hayatında da yaşadığı sürece incilere olan tutkusuyla biliniyordu. Dizide de tabii ki bu inci kolyelerin replikaları yapıldı Chopard tarafından. Fakat bunun yanı sıra Chopard'ın kendine özgü olan, burada göreceksiniz, kalpli ve içerisinde üç tane pırlanta taştan oluşan sallanan, hareketli dediğimiz küpelerini göreceksiniz. Bunlar artık Chopard'ın sembolü oldu neredeyse ve Lady Diana da bu ürünleri gerçekten tutkuyla takıyordu. Filmin konusu da Lady Diana'nın hayatını anlatıyor ve asparagas olan bir aşk hikayesinden de filmde söz ediliyor. Filmde yer alan bir diğer mücevher ise yirmi karatlık safir küpeler. Onları da burada göreceksiniz. Filmde Diana'nın siyah zarif bir elbisesinin üzerine giydiği yetmiş sekiz karatlık bir kolyeden de bahsetmemiz lazım burada. E, gerçekten ihtişamlı bir diğer mücevher de odur. Bir diğeri ise doksan altı karatlık başka bir kolye. Onu da burada göreceksiniz. Ve bu haftanın da sonuna geldik. Sizler için derlediğim bu filmleri gerçekten izlemenizi tavsiye ederim. Bunlar dışında bana önerebileceğiniz diğer filmleri de yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca ben bunların dışında çok fazla konuşacağım mücevherle ilgili film ve dizi olduğu için sizlere aşağı yazıp bırakacağım. İsterseniz onları da izleyebilirsiniz. Lütfen filmlerle ve mücevherlerle ilgili görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Teşekkürler. Yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.